Merhaba arkadaşlar. Bileşik formüllerinin yazılması konusunu işleyeceğiz. Bileşik formüllerinin yazılmasında bazı kurallarımız var. Bu kurallarımıza bir bakalım. İlk kuralımız önce pozitif yüklü iyon yani katyon, sonra negatif yüklü iyon yani anyon yazılır. Formülü yazarken başa artı değerlikli, pozitif yani, yanına da eksi yani negatif değerlikli yazıyoruz. İkinci kuralımız iyon yüklerinin mutlak değerleri çaprazlanarak elementlerin sağ alt köşelerine yazılır. Mutlak değeri kelimesi çok önemli. Yani hep dışarı artılı çıkacak iyon yükleri. Diğer kuralımız iyon yükü bir olan sayılar yazılmaz. Yani eksi bir olabilir, artı bir olabilir. Eğer iyon yükü bu şekildeyse bir olduğu için yazmayacağız. Diğer kuralımız çaprazlamadan sonra sadeleştirme yapılır. Çaprazladık. Daha sonra sadeleştirme varsa uygun şekilde sadeleştirme yapacağız. Şimdi bu kuralları örneklerimizin üzerinde yapalım. İlk örneğimizde artı ve eksi değerlikli iyonlarımız var. İlk kuralımız neydi? Başa artı değerlikli yazıyoruz. Yani artı değerlikli magnezyum. Başa magnezyumu yazdım. Yanına eksi değerlikli bromu yazacağım. Eksi demek eksi bir demektir. Şimdi çaprazlama yapacağız. Bu sayıyı buraya, karşı köşeye, buradaki sayıyı karşı köşeye yazacağım. Ama nasıl yazacağım? Mutlak değerini alarak. Yani şu sayılar hep artılı çıkacak dışarı. Bu bir olduğu için bir olan sayılar yazılmazdı. Eksi bir, bir. bir olan sayıları yazmıyoruz. Dolayısıyla magnezyumun sağ alt köşesine herhangi bir sayı gelmeyecek. Daha sonra brom köşeden ne geldi? iki. ikinin mutlak değeri yani artı ve eksisi göz önüne almadan direkt artı değeri yazdık. Magnezyum bromür. İkinci örneğimize geçelim. Artı ve eksi değerlikli iyonlarımız var. İlk önce hangisini yazıyoruz? Artı değerlikliyi yazıyoruz. Artı değerlikli alüminyumu yazdım. Yanına eksi değerlikli yazıyorum. Sonra ne yapıyorum? Üstteki sayıları diğer elementin sağ alt köşesine, bunun üstündeki sayıyı diğer elementin sağ alt köşesine yazıyorum. Yazarken neyini alacağım bu sayıların? Mutlak değerini. Yani direkt artılı değerini yazacağım. Alüminyum, sülfür.
Diğer örneğimize gelelim. Artı ve eksi. Şimdi artılı olanı ne yapıyoruz yine? Başa yazıyoruz. Kalsiyumu başa yazdım. Yanına eksi değerlikliği yazdım. Sonra ne yapacağız? Şu köşedeki sayıları diğer elementin sağ altına yazacağım. Diğer elementin sağ altına yazarken yine artılı değerini, yani mutlak değerini alacağım. Bu iki buraya geldi. Bu iki buraya geldi. Şimdi demiştik ki sadeleştirme varsa eğer sadeleştirme yapılır. Burada bir sadeleştirme var. İkisi de iki iki. Her iki tarafı ikiye bölersem ne olur? bir. Yani formülümüz kalsiyum oksit bu şekilde olmalı. Yani mutlaka sadeleştirme yapacağız. Devam ediyoruz örneklerimize. Artı değerlikliği başına yazdım. Eksi değerlikliği yanına yazdım. Sonra bunları çaprazlayacağım. Bu iki buraya, bu dört buraya geldi. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Hani sadeleştirmeyi sonunda yapıyorduk ama isterseniz başında da sadeleştirme yapabilirsiniz. Yani bu dört ve ikiyi baştan sadeleştirerek iki bir şeklinde de yapabilirsiniz ya da sonunda da yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Hangisi daha pratiğinize geliyorsa. Kurşunu yazdım. Köşeden gelen iki. Oksijene de köşeden gelen ne var? dört. Ama bunları ne yapacağım? Sadeleştireceğim. Her iki tarafı ikiye bölersem o zaman formülümüz ne, nasıl hale gelir? Şöyle çizgi çekeyim. Kurşun buradaki iki sadeleştiği için dört ikiye bölünür, iki şeklinde kalır. Diğer örneğimize gelelim. Artı değerlikliği başına yazdım. Eksi değerlikliği de yanına yazdım. Yalnız burada hidroksit bir köktür. Kökün tamamını, bu kökün tamamını sanki tek bir atom gibi düşüneceksiniz. Yani bu sanki tek bir atom ve bu, buna köşeden bir sayı gelirse hemen korumaya alacağız. Koruma altına alacağız. Parantezle. Köşeden bir sayı gelmiyor ise o zaman parantez içine almamıza gerek yok. Bu iki buraya gelecek mi? Bu bir de buraya gelecek ama bir olan sayıları yazmıyorduk. Ne yapıyoruz buraya? Kalsiyum. Sağ üst köşeden zaten bir olduğu için bir olan sayılar yazılmaz. Ama bu kökümüze iki sayısı geleceği için kökü hemen korumaya aldık ve parantez içinde korumaya aldık ve bu iki buraya gelecek. Yani eğer ki köke köşeden bir sayı gelecekse mutlaka parantez içine alacağız. Ama köşeden bir sayı gelmezse parantez içine almamıza gerek yok.
Diğer örneğimize geldik. Artılı değerlikliği başına yazdım. Eksili değerlikliği yine yanına yazıyorum. Yine eksili değerliklimiz burada nedir? Bir köktür. Bu bir bu köşeye gelecek. Bu iki bu köşeye gelecek. Yalnız buradaki iki buraya gelirken bu bir buraya gelecek. Fakat bir olan sayıları yazmadığımız için buraya bir yazmayacağız ve karbonat kökünü de parantez içine almamıza gerek yok. Direkt yazıyorum. Bu ikiyi getirdim buraya. Karbonatı yazdım. Ama buraya zaten bir olan sayılar yazılmadığı için yazmama gerek yok. Bu şekilde bırakıyorum bileşiğin formülünü. Diğer örneğimize geçelim. İki tane kök var. Birinci kökü yazıyorum. Artılı olanı. Yanına eksili olan kökü yazıyorum. Şu şekilde. Sonra ne yapıyorum? Çaprazlıyorum. Bu artı buraya, bu buraya. Ama bir olan sayılar yazılmazdı. Bir olan sayılar yazılmadığı için bu köşeye bir sayı gelmeyecek. Ama bu köşeye bir sayı gelecek. Bu sayı geleceği için bu kökü ne yapacağım? Koruma altına alacağım. Yani parantez içine alacağım. Açtım parantezimi. Kökümü yazıyorum. Sonra gelen iki sayısını buraya yerleştirdim. Bir olan sayılar yazılmadığı için bu aynen kalacak. Devam ediyorum diğer örneğime. Artı değerlikliği başına yazdım. Yanına eksi değerlikli yine bir köküm var. Sonra bu sayılar çaprazlanma yapılacak. Bu iki bunun altına, bu üç bunun altına. Alüminyumun altına şuradaki ikiyi getiriyorum. Sülfata da köşeden bir sayı gelecek. Bu yüzden hemen parantez içine alıyorum. Sülfatı bakın köke hiçbir değişiklik yapmıyorum. Aynen alıyorum. Ve üçü bu köşeye yazıyorum. Diğerine geçelim örneğimizin. Artı değerlikliği başına yazdım. Eksi değerlikliği yanına yazdım. Şimdi çaprazlama yapacağım. Ama bu bir, bu da bir. Yani artı bir eksi bir. Dolayısıyla artı ve eksilere gerek kalmadığı için yazmamıza direkt burada çaprazlamada aynısını yazabiliriz. Bir yazılmadığı için direkt bu şekilde amonyum nitrat çaprazladık. Bileşik formülümüz en son bu halini aldı.
Diğer örneğimize devam edelim. Artı değerlikli bakırımızı başa yazdım. Eksi değerlikli nitratımızı yanına yazdım. Ve çaprazlıyorum yine. Nasıl çaprazlıyoruz? bir buraya gelecek, iki buraya gelecek. bir olan sayılar yazılmadığı için bakırın sağ alt köşesine hiçbir şey yazmıyorum. Ama nitratın sağ alt köşesine bir sayı geleceği için nitratı parantez içine alıyorum ve buraya köşeden gelen sayıyı yazıyorum. Diğer örneğe geçiyoruz. Artı değerlikli başa, eksi değerlikli yanına yazdım. Yine çaprazlamamı yapıyorum. Bu üç sayısı buraya, bir sayısı buraya gelecek. Ama bir olan sayılar yazılmadığı için bu köşeye bir sayı gelmeyecek. Potasyum, üçü getirdim buraya ve fosfat. Potasyum, fosfat. Diğer örneğimize geçelim. Artı değerlikliği başına yazdım. Eksi değerlikliği yanına yazdım. Yine çaprazlama yapıyorum. Ya da daha önce belirttiğim gibi burada direkt sadeleştirme de yapabilirsiniz. Yani burada direkt sadeleştirme yapsaydık burada iki kalacaktı. Köşeye iki gelecekti. Bu bir zaten yazılmayacaktı. Ya da burada iki, buraya da dördü yazdık. Sadeleştirdik. Ne her iki tarafı ikiye böldük. Pardon. iki. Tekrar yazayım isterseniz. Son hali böyle olmalıydı. Görüşmek üzere arkadaşlar.